Şehir merkezinde geçen haftalarda etkili olan kar yağışı yerini güneşli havaya bıraktı. Termometrelerin 22 derece aşmasıyla birlikte sıcak havayı fırsat bilenler kordona akın etti. Sahilde oturan yürüyüş yapan vatandaşlar güneşli havanın tadını çıkarttı. Sıcağa karşı beyaz kıyafet giyerek önlem aldığını ifade eden Kaya Kundakçıoğlu, hava güzel, sıcak, sıcağa karşı beyazı tercih ettik. İklimler değiştiğinden dolayı artık her şey normal geliyor. Eskiden Nisan ayında kar yağıyordu diye konuştu. Öte yandan 12 Mart günü Türkiye'nin en yüksek sıcaklığı 31,4 dereceyle Devrek ilçesinde ölçüldü.
Hava da güzel oldu, yaşımız da genç. Güzel olduğundan dolayı böyle bir tercihimiz oldu. Renk olarak da beyaz sıcağa karşı uyumlu oldu. Böyle daha iyi diye düşünüyorum yani. Mart ayında şimdi iklimler değiştiğinden dolayı artık her şeyi normal görüyoruz. Ama sonrası önceden biliyorsunuz Nisan ayında, Nisan'ın 27'sinde kar yağmıştı. Ama şimdi iklimler günden güne hep değişiyor. Hatta bu sene kar yağmasını bile şaşırdık yani.